BOAÇHAN videosu var mıydı bu arada? Bu mu var?
Onu izledik ki. İzlemedik mi onu?
İzlemedik galiba 23'ü.
Oğlum başka.
Bu ne oğlum? Derbiden sonra herkes mutlu tutuyor. Sana yaparız yerine rakibine. Ya.
Abi o hiç götten yememiş ki nereden bilsin?
Hiç anlatmadım sana oysa. Daha çok hikayemiz vardı.
Neden ya?
Ya ne alakası var?
Ya Mehmet amca.
<laughs> Çok kral adam. Bu ne be?
Bu çok kral.
Bu ne lan?
Buna bir şey diyorlardı. Neydi adı?
Vaşak.
Yani. Vaşak aynen.
Ney bu?
Vaşak.
Vaşak.
Vaşak mı?
Aynen.
Vaşak.
Evet.
Aynen.
Abi besleyebiliyoruz mu bunu evde?
Kedigillerden besliyorlar abi.
Tehlikeli ama ya.
Tehlikeli yırtıcı bir hayvan ya.
Anlaşabilir miyiz ya? Ben bunu evcilleştirebilir miyim? Dişlerde çok belli değil gerçi de.
yok Kanka yok.
Vahşi mi direkt? Bunlar vahşi diye geçiyor değil mi direkt?
Vahşi de evde besliyor biri yani bunu.
Ya tamam besler de imsi var evde. İmsiyi paramparça eder bu.
Abi imsi yok.
İmsiyi adam ederim.
İmsi yok. Gene olmaz.
Çok güzel.
Çok kral da işte.
Sıkıntılı.
O ne oğlum?
Çok yiyince zararlı herhalde.
Biraz dara düşürebilir.
Çekirdek de seven bir köpek ya.
<laughs>
He?
Beyaz leblebi.
Vay vay vay.
Öyle şeyler mi?
Ve temiz de belli zaten.
İmsi alır yazan var arada bir inanmışlar.
Yerim yerim seni.
Onu satayım, o ne?
Bu bakıştan belli ama. Ay.
O neydi lan?
Ay.
Bu da olsa bu da ayarlanmışlar.
He aynen. Kanka onu ayarlıyorlar ya map'ten.
Hepsi ayarlı ya.
<laughs> Aynen.
Oyuncuya göre zaten onları oraya koyuyorlar.
Abi.
İp var abi ip.
W'ye basıyor ya.
Alo.
Ben ayrılmak istiyorum.
Olur. Kaç parçaya? Ya.
Çok reisin.
<laughs> Sıra full klasiktir.
Gümbam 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 ebe gümeci.
Tüysüz tüy de güzel, tüysüz de güzel ya.
Aga a**ına koyayım, benim kalbim de böyle bir yerden. Belli bir tarafı yok ama yine a**ına koyayım atmaya devam ediyor ha. Hadi eyvallah.
Ya şu boş sahneleri koymasa Allah aşkına bak triggerlanıyorum. Boş yere şu an ben bu internette para veriyorum arkadaşlar. Kaçıncı saniyede başlıyor bu? 2.44'te 2.54'e kadar boş bir sahne izledim ben.
Hadi eyvallah.
Hayatımdan 10 saniye çaldı şu an.
Evet. Çok boş.
Bir 10 saniye bir daha çaldı.
Evet, bir 10 saniye bir daha çaldı.
Artık okunmayan bir hikayede noktayım.
Bu ne oğlum?
Geliyor mu aklına?
Ya.
Acıtıp ara ara.
Ya neden böyle bir sahne var abi?
Ben de dün gibi geçmedi daha.
Sen niye böyle bir şey
Anıyor musun bizi?
Aga be.
Ne alaka yapmış böyle bir şey? Ne alaka?
Duygu neden abi?
O hiç aşık olmamış ki nereden?
Bak geçen gün yazdığım şeyi yap. Ya oğlum aptal. Üf. Kamerayı nereye koyayım? Şuraya koyayım. Ahmak. Harbi böyle aynısını doğru.
Hiç anlatmadım sana oysa. Daha çok hikayemiz var.
Bak lan. <laughs> Geçen günkü çocuklar arabayı alıp kaçıyorlar ya. Bayılıyorum ya. Bak lan. Atsın lan çocuk bir tur. Bırak bırak. Gelir gelir.
Always come back.
Aa, Emir vitaminsiz.
Evet abi.
Ya tuşuna yanlışlıkla kim basıyor ya?
Spotify'ı kapatacağım şimdi. Nerede hepsi? Nakaratı beklerim. Birer bölüm perisi. Oğlum bak ben harbiden biz kendi aramızda bir şey yaparsam s**sinler beni ha. Bu yani detay veriyorum şarkı söylemek gibi.
<laughs>
Yani bu ne ya? Bu ne oğlum, ben rahat rahat hareket edemeyecek miyim? Solup birer pembe gül kokuyorlar. Karanlık.
Melek sesli.
Affet bu gece ölmek istedim.
Ya benim ETS'deki halim böyle işte.
Tanık olmak istedim. Bak seni çok... <laughs> Bu da karini ballıyor piçe bak.
Seni çok özledim.
Çok istedim bu gece.